Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber King of böyle şeyler bir şeyler oynuyoruz. What the hell?
Tamam hadi başla.
He tamam şey, bugün normal oyun oynamayacağız.
Başla.
Birbirimizle vs atacağız.
Hadi bismillah.
Ah! Sen neredesin oğlum?
Aa ne oluyor?
Ama lan bana.
Oğlum bak benim seri tetiğim var, ben reis olurum bir anda. Allah şunu. Oha attım yere bak. Baki.
Abi adamın bakisi var. Haddini bil lan.
Kime haddini biliyorsun lan? He?
Sen.
He? AKM aldım.
Abi. Bu ne biçim seri tetikmiş. Abi değmiyor ki adama.
<laughs> AK alma.
Baki. Abi değmiyor ki adama hiçbir şey.
Abi değilsin.
Ha mermisi bitmiş.
Pardon.
Frenzy. Mermisi bitmiş. Shorty. Mermisi bitmiş. Ah. Baki.
Aa mermisi bitmiş.
Ha yeter.
<laughs>
Baki mermisi bitmiş. Seri tetik mermisi bitmiş.
Ya mermisi bitmiş.
AK-47 mermisi bitmiş. Kitap mermisi bitmiş.
<laughs>
Seri tetik mermisi bitmiş. 1800'lerden kalma yayın şey bitmiş. Oh yay.
Aa mermi.
Mermiler. <laughs> Mermilere gel.
Abi mermi alıyormuşuz oğlum. Gel buraya.
1800'lerden kalma adına.
Hadi lan. Bak şimdi. Gel lan buraya. Seri tetik aldı.
Abi 1800'lerden.
Şu anda Valorant oynamayan kişiler seri tetik ne diyor?
Evet. Seri tetik bir skin mükemmel hem de. Neredesin oğlum sen? Oha o.
Hop gel.
Geliyorum le. <laughs> Tat tat.
Oha!
<laughs> Çok iyi bir işte.
<laughs>
Yay.
Gel hadi hadi hadi.
Abi!
Abi seri tetik.
Adam var adam.
<laughs> Mermi.
Abi.
Dur. At at at. Aha! <laughs> Git yürü git yürü git. Yürü git.
Kanka saklana saklana vuruyordum. Sen niye çalmayı şey yaptın ki?
Aha seri tetik. Ne?
Vurdum onu.
Vurmadı ki. Seri tetik. Tak. Bu ne? <laughs> Ne bu ne oğlum? <laughs> Aa yine attı. Al lan.
Tak. Abi at diye burada, at diye burada.
Oo!
<laughs> Ata ne oluyor?
Abi şu atı alın ya.
Rıtı rıtı.
Gel buraya.
<laughs> Tamam. Çok iyi lan. Para para tak. Tak. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Space. Abi sen buna nasıl drift atıyorsun ya?
Mermi at mermi.
Hocam. Oha adam beni. Oh.
Oo, bütün her şey düştü.
Al lan sana. Frenzy, Shorty, bir şeyler bir şeyler. Mermisi bitmemiş. Ama çalışmıyor. Uhu!
Oo!
Çok iyi vurdum. Tak tak tak.
Bir dakika.
Vurayım he.
Çabuk çabuk gel. Çabuk gel. Abi şov yapma klasik.
Aa!
Aa!
<laughs> Bakayım.
Atma.
Oha!
Oha abi.
<laughs>
<laughs> Adam uçtu.
Tak!
Hadi görüşürüz. Gel buraya. Onu getirme.
Ya getiririm he.
Aa!
Oha! Tipe gel. Seri tetik. Dol artık mermi.
Geliyorum.
Oy! Aha yumruk. Nerede? Burada.
Bak kitap geldi. Kitap geldi.
Oha!
Seri tetiğimi ver.
<laughs> Ya, aa vurma.
Seri.
Shorty.
Bu arada senin elindeki seri tetik daha iyi seri tetik. Farkında mısın?
He, o çok iyi.
Üstüne elini koyuyor.
He.
Gel buraya. Gel buraya.
Abi vur artık shorty. Bakayım.
Gel buraya.
Abi nasıl yapıyorum bunu? Abi adam beni havada vurdu.
Uçan tekme attım. Oo, burada beleş bomba varmış. Hadi yallah. Ateşini yolla bana bam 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 bam. Bu arada dediğimiz mükemmel oyun buydu arkadaşlar.
Evet ha şu an vs atıyor.
Ama çok güzel oyun arkadaşlar.
Ha, ooo attayken.
Oha nerede?
Okey 47. Tamam çok iyi. Aa vuruyor beni. Aa nasıl oğlum, çok uzaktan vuruyorsun.
<laughs> Tekme.
Al lan sana.
Ateşini yolla bana bam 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 Ölmedi ya.
<laughs> Ben artık. 2 saattir sana tekme atıyorum. Abi kendi bombam.
Oo.
Allah reis olurum he.
Ya yemin ederim bak reislik yaparım sana. Bak.
Bakayım.
Benden dalga geçme lan. Vandal.
Ha bu ne oğlum? Guardian. Ah. Adamda da guardian varmış.
<laughs> Hayır, Baki var.
Guardian var bende. Oy!
Oy.
Çok iyi vurdum.
Kanka benim klavyem yan duruyor. Bu arada savaş oyunu oynayanların klavyesi hep yan duruyordur. Eminim. Ah vurma. Vurma, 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 vurma.
İyi. Abi 1000 kere vurdum sana.
Oh. <laughs>
Oho!
Abi ne yaptı ya?
Çok iyi vurdum.
Ah!
Oho!
Ya what the hell?
Taktiğe gel. 1 IQ.
Gel gel gel. Gel.
1 milyon IQ'luk yaptım.
Lan
<laughs> Öldün. Bomba bomba bomba. Mermi mermi mermi. Aa bu Frenzy çok iyiymiş. Aa vurma. Abi arkaya 47 aldı.
Frenzy buradayız canım.
Abi ben niye tekme atamıyorum?
F basıp tekme atıyorum, bu kadar basit.
Oo. Hadi niye tekme alıyor?
Atıyor.
Sana değmiyor ki hiçbiri. Çok uçuyorum ben.
<laughs> Ne?
Aldım şunu seri tetiği. Dol artık. <laughs>
Oha.
Kaçma taktiğine bak.
Biz böyle ay şeye kadar gideriz herhalde.
<laughs>
Oh be.
Abi adamda silah varmış. Benim silah bulmam lazım acilen.
<laughs>
980'ler.
Geliyorum.
Nereden geliyor ama?
Geldim.
<laughs>
Durma.
Tak!
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oho, canım çok az.
Oha.
Dur canım çok az, canım çok az.
Bana ne?
Kaç! Bu ne?
Gel buraya.
Oh! <laughs> Ya oğlum gel lan buraya.
1980 taktiği.
1980'leri umursamam. Ben.
Bismillah.
Oh! Yok.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Sana ne biçim saldırdım be.
Hoppa! <laughs> Görüşürüz.
Neredesin lan?
Abi durma! Durma ya. Dur. Atı otlatıyorum, gelme. Atı otlatıyorum, öldürme. Atlayalım öyle bak. <laughs> Adam hala şey atıyor ya. Oğlum atma daha şunu. Tak.
Abi atma. Sana atmıyoruz dedik.
1980'lerde adam hala.
Bırakın. Ben 1980'de kalacağım. Ben 1980'de doğdum.
<laughs>
Ben 1980'de öleceğim.
Öldün.
Abi bak.
Mermi mermi mermi. Bırak oğlum şu 1980'leri. Öl artık. Öl artık. <laughs> Gelme.
Ölmek istemiyorum.
Ah. Öl artık, öl artık, öl artık ya. Daha 2 saattir öldürüyoruz.
Aa, mermisi yok.
Oho! Yumrukla indirdim seni. Ve mermisi var bunun.
Gel buraya.
<laughs> Oho! Çok kolay. Valorant'tan daha kolay oğlum. Gel aldım şunları.
Ne Valorant'tan daha eğlenceli. Yağmacı.
Yağmacı mı?
Yağmalıyor eşyalarımı.
Aa bu ne? Bomba.
<laughs>
Abi atma da. Ya haritanın dışına çıkacağız.
Ya aferin.
<laughs>
Ver bakayım.
Öl artık.
<laughs> Tam kafandan vurdum.
Ya what the hell?
<laughs> Tam kafandan vurdum. Dur iyileşeyim iyileşeyim.
Sen orada dur, ben seri tetik alıp geleyim.
İyileşeyim. Bir dakika. Bir dakika bir şey yapacağım.
Yap tane.
Duyuyor mu?
Ya.
Nasıl?
Oha! Sandıklar açılıyormuş lan.
Evet, bilmiyor muydun?
Abi bir tane mermi çıkmaz ya.
O ne oğlum?
AK.
AK-47 aldım ki, aldım ki. AK-47 için teşekkürler.
Sen nereye gidiyorsun?
Ama ben guardiyanıma devam edeceğim. Sen nasıl öyle kayıyorsun?
Nasıl?
Nasıl öyle kayıyorsun ya? AK-47 aldım.
Aa!
Aa, mermisi bitti.
Of.
Mermisi bitti. Mermi mermi. Tamam.
Kılıç istiyor musun?
Aa, mermisi bitti.
Of.
Kılıç.
Manyak atışlar.
Ah.
Aa, mermisi
Abi. Canım çok az.
bitti. <laughs>
Aldım AK-47'yi buradan. Teşekkürler sandığı açtığın için. Ama mermisi bitmiş. Aldım.
Aldım. Aa! Aa!
Mermi yok ki. Ah! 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 Kaç.
Aa, mermisi yok.
Mermi mermi mermi. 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 <laughs> Mermisi yok.
Ne? Aa, mermi yok. Hadi baştan başlat.
Abi hiç şey mermisi kalmadı ki. Burada da mermileri boşa boşa harcıyorsun sen.
Tam baştan başlat.
Tamam, baştan başlatıyoruz çünkü her şeyin mermisi bitti. Ah! Tamam. Aynen. Sonra bir dahaki videoda belki normal çekeriz. O da belki. Çünkü bu çok eğlenceli.
Yo direkt çekek şimdi ya.
Abi ne yapıyorsun? Bence normal çekmek. Bu video full vs.
Dalma dalma, onlar çok pis vuruyor.
Aa, baştan başlatmış.
Tabii oğlum.
Gel yanıma. Kaçma.
Tak tak.
Ne? Mermisi niye yok ya?
Çok iyi vurdum seni. Oğlum sende AK-47 varmış. Teşekkürler.
Yok.
Abi dur şunu bitireyim.
Vardı oğlum.
Lan!
Mermim kalmadı.
Adam geldi.
Oo.
Mermim kalmadı ya.
Ah!
Abi bu ne? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Tam medkit'i alsaydım keşke.
Ah!
Havadayken aldım seni.
Üçüncü oldum.
Dur dur. Ya bekle de abi.
Seyret. Bu adam da ölecek.
Bizde beklemek yok. Bam bam bam.
Aa, o da öldü. Mal.
Dur, aldım şunu. Abi at öldü. Aa, ölmedim ki. Ölmedim. Oğlum öldüm ama atta doğdum.
<laughs>
Ben burada kaldım. Oğlum ne oluyor? <laughs> Ya dur dur. Aldım şortuyu. Tak. Vur artık vur. <laughs> Ay geri git. Mermi.
Ay.
Mermi.
Ay yine de yok.
Mermi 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 alsana. Ya adam mermi almıyor.
<laughs> Kaçıyor.
<laughs> Gel lan buraya. Tak.
Ben sana gönderirim ki.
Aa, ama havada patladı bu ara. One tap on tour.
Gel.
Tak. <gasps> Okey 47. Okey 47. Sana gününü göstereceğim AK-47. Gösteremeyeceğim. Şaka. AK-47.
Sen kime gösteriyorsun ya?
Mermi bitti. Aha, al al al. Neredesin? Abi bu ne? <laughs> Oğlum sana reis yaparım he kendime.
Bomba. Oh.
Oho! Çok iyi vurdum seni. Sen nasıl kayıyorsun? Yerde.
Lan kaymıyor ki.
Kayıyorsun oğlum.
Seri tetiği var. Ha? O.
Patladın ki. Ha patlamadı. Cidden.
Bekle ben geleceğim, öldürme.
Niye?
Ablam çağırıyor.
Tamam. Toplayalım şimdi buradaki her şeyi. Arkadaşlar. Al al şunları al al al.
Evet olmalıymış. Atı da şuradan çıkartalım. 1980'leri almak istemiyorum. Tamam hadi. Rut rut rut. Rut rut rut. Rut rut rut. Geldiği an vuruyorum tam kafadan. Hadi gel artık. Oh! Nasıl yaptım ben onu?
Burak.
Hı?
Oğlum ben de ekran siyah ekran olmuş ya.
Ya oğlum o zaman vuruyorum seni.
Yok dur.
Niye?
Açılıyor.
He tamam. Hadi seni vuracağım artık. Başla da tak diye seri tetikle vurayım. Bu arada senin silahlarını almadım, AK-47 falan. Ben hala seri tetikleyim. Ay, hadi gel artık ya. Yusuf.
Ah.
Başladı mı?
Al.
Tamam. Hadi sen de bir kere vur. Abi öyle. Öldür demedik ama.
Biz de Twitch'teyiz kardeşim. Ne iş? Blue Gang? He.
Ay! Ben de bineyim şu ata.
Doruk açacağım dedi, açmadı.
Oh, oh, vurma. Vurma. Eri.
Doruk ağlıyor. İki monitörüm yok diye ağlıyor.
Al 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 al.
Yine siyah ekran.
Kanka kim chat'e ne yazacak?
Verme.
Bekle ama siyah ekran diyorum.
Tamam.
Toprak hayati bir baskın yedi kanka.
Bekliyorum. Gel burada AK-47 al.
Oğlum siyah ekranken nasıl alabilirim?
Yine mi o seri şey oldu? He. Açıldı ha. Sandıklar niye açılmıyor?
Ha, attı biri geldi.
Bu ne oğlum? Açılmıyor bende sandıklar.
Ben tekrar başlatıyorum.
Yeniden mi?
Aa.
Şş, geldiğinde videoyu bitirmeyelim ama.
Rafi Fiş diye biri geldi.
Videoyu bitirme ya, gelecek.
Sen gelene kadar ben seni öldüreceğim, tamam mı?
Tamam hadi.
Gence en baştan başlarız.
Pardon ya, mikro saldım.
Bak şimdi biraz kendimizi geliştirelim. Dur, bütün bombaları al.
Verdim oğlum. Kim orada şu Rafif?
Ağlamıyorsun cidden.
Ya Rafif yürü git.
Nerede o? Aa, oyundan çıktı. Yine başlatınca oyundan da çıkıyor değil mi? Neyse. Seri tetik. Bak. Oh, oh. Tak. Şimdi atla vurma.
Allah.
Abi atla vuramıyoruz ki biz hiç. Tak. Tak. Uy, çok iyi vurdum. Tak. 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 Tamam. Tak guardian. Bakayım şu an. Şimdi bu. Oy, bu çok iyi ya. Tam seri tetik. Ama mermi kalmamış. Ama bu çok iyi ya. Tam seri tetik. Ohoho, çok iyi seri. Bu çok iyi. Abi. Bak oyunda seri tetik var. Tak. Tak. Tonk. Tamam, çok iyiyiz. Şimdi şunda ya. Buna geliştirmem lazım kendimi. Hadi. Önce sen öleceksin. Ah! Şimdi bunda deneyelim. Tam seri tetik değil. AK-47. Bunda da mı mermi yok?
Ah. Dur bir dakika. Neyse arar. 4 dakika. Dur alayım şu tetik. Dur bir dakika. Neyi de denemedik kendimize? Short'u iyi. Tak. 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 Ver. Nasıl düşmedi o? Neyde denemedik? Seri tetik mükemmel. Seri tetik mükemmel. 1980'lere merhaba. 1980'lere merhaba. 1980'ler seri tetik. Guardian, AK-47 kitap. Hadi bakalım ya. Bunlar ne ya? Allah. Ah. Şimdi sen bana vur, tamam mı? Çok sinirliyim lan. Allah sana. Ah. Bak ya.
Abi o nasıl direkt oldu ya? Çok iyi çıktı ya. Ben kaç büyük yaptım.
İntikam Diş.
Kim lan bu?
Ya sen vurmamışsın. Enayi.
Dur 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 dur. Aha, aldım bunu. Hadi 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 hadi.
20 level oldu.
Mermisi mi bitti?
Bilmem.
Mermi bitti. Şunları. Oha! O 1980'ler dener mi? Bir dakika ya.
Hayırdır oğlum? Oğlum Hoops o zaten bok gibi Hoops. Oo, benim harita.
He, açıldı mı? Sen girsen Steam'e.
Geçmiş olsun.
Açılmadı. Lan açılmadı.
Bilgisayar mı? Abi 8 dakika oldu video. Ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Kapat şu.